Arkadaşlar selam. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. İçeriğe geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Birçok insanın suyu sevmemesinin en büyük nedeni suyun içerisine başını sokamamasıdır. Suda doğru nefes alışverişini öğrendikten sonra yüzmek sizin için çok kolay bir hale gelecek. Ben size çok basit, basic şekilde suda nefes alışverişini nasıl yapacağınızı göstereceğim. İsterseniz sizi daha fazla bekletmeden içeriye geçelim. Gelin bakalım benimle. Arkadaşlar, suda nefes alışverişi herkesin dediğim gibi başaramadığı yüzmenin temel konusu diyebiliriz buna. Yani sen doğru nefes alışverişini öğrendikten sonra çok rahat bir şekilde yüzmeyi başarabilirsin. Bir kere yüzememenin en büyük sebeplerinden birisi bu. Nefes. Yani sen kafanı suya soktuğun zaman panik yapıyorsan hiçbir şekilde yüzemezsin. Bunun için <clears throat> ilk önce suda nefes alışverişini nasıl yapman gerektiğini öğrenmen lazım. Bunu da ben her zaman öğrencilerime şu şekilde öğretiyorum. Küçükler olsun, büyükler olsun. Yani küçük öğrencilerim ve yetişkinlerim. Suda ilk önce nefes tutmayı öğretiyorum. Bunu neden yapıyorum? Bunu yapmamın en büyük sebebi şu. E, direkt nefes alışverişini başlarsak biz suda, su yutma oranımız çok yüksek. Ama önce nefesimizi tutmayı öğrenirsek e, suya alışma evresine geçmiş oluyoruz. Ondan sonra suda nefes vermeye başlıyoruz. E, öncelikle benim size tavsiyem şu. Havuza gittiniz, e, korkun var, e, başını suya sokamıyorsun. İlk önce nefesini verme. Yani ilk önce nefesini tutman gerekiyor. Bunu da şöyle yapabilirsin. E, komple başını suya sokmak yerine ilk önce başının belli bir kısmını suya sokarak, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ağzına kadar suya sokuyorsun başını. Hop, kapatıyorsun ağzını. Nefesini tutuyorsun. Bu benim her zaman öğretim basamaklamalarımda birinci aşama. Ben ondan sonra şunu yapıyorum. Burnuna kadar sokuyoruz. Hop. Nefesimizi tutuyoruz. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü aşamalara geçiyorum. Ama tabii ki burada bunu anlatırken çok basit görünüyor. Hocam sen bunu anlatıyorsun ama e, biz burnumuzu suya sokamıyoruz. Evet, ben birçok öğrencimde bunu görüyorum ve yaşıyorum. Burnunu suya sokamamasının sebebi panik. Nefes alma isteği. Suya girdiği zaman e, o aksiyonla başa çıkamama sorunu. E, direkt nefes almaya çalışıyor öğrenci. Burnundan nefesini içine çekiyor. Bu tabii ki Çok güzel bir durum olmuyor. O yüzden su yutmalar oluyor. Suyu sevmemeler başlıyor. Yüzmek istememeler başlıyor. Ben onun için her zaman şunu yapıyorum. Dediğim gibi ağza kadar suya sokuyoruz. Burnumuzdan nefes almıyoruz. Burnumuz suyun dışında ama biz yine nefesimizi tutuyoruz. Ondan sonraki aşama biraz daha rahatladıktan sonra burnunu da sokuyorsun suya. Nefesini tutuyorsun. Yani biz nefesimizi vermiyoruz. Bu konuda birçok e, içerik de var. Nefes ağızdan mı verilir, burundan mı verilir, e, işte nasıl verilir, tutulur mu, tutulmaz mı? Arkadaşlar, siz yüzmeyi yeni öğreniyorsanız nefesinizi muhakkak tutmanız gerekiyor. Yani e, nefesi tutmak doğrudur demiyorum ben. Bakın yanlış anlamayın burayı. İlk yüzmeden korkuyorsun, havuzdan korkuyorsun, sudan korkuyorsun. Nefesini tutman gerekiyor. Ondan sonraki aşama artık vermeleri öğrenmen gerekiyor. Yani e, anlattıkları herkese göre, her bireye göre değişir. Ağızdan ver, burundan ver. Ama doğru olan şudur. Ağızdan alınıp burundan verilir. Evet, profesyonel yüzücüler hem ağızdan hem burundan verebilirler. Çünkü onlar bunu tolere edebilirler. Ama sen bunu tolere edemezsin. Çünkü senin bir su korkun var. Sen ağzından nefes verirken muhtemelen ağzından su yutarsın. E, bu da seni, yani bu da sana güzel bir durum olmaz. E, hoşuna gitmez. Ağzından su yuttuğun için dediğim gibi sudan soğumaya başlarsın, yüzmemeye başlarsın. Şimdi gelelim konumuza tekrar. İlk önce nefesimizi tutuyoruz. Dediğim gibi al nefesini tut. İkinci aşama. Burnundan nefes almıyorsun, nefesini tutuyorsun, ellerin taşta, hop burnuna kadar. Zaten buraları başardıysan birçok sıkıntıyı aşmışsın demektir. Ondan sonra tak gözlüğünü, kafanı komple suya sok. Nefesini yine tut ama arkadaşlar nefes vermiyoruz, unutmayın. Yine içinden bir, iki, üç, dört, beş say. Ee, bu süreyi hep uzatmaya çalışın. Gerekirse yüzerken makarnayla örnek veriyorum. Yüzmeler yapıyorsun. Kafayı suya sok, nefesini tut. İlk önce buna alışırsan nefes verme pozisyonuna geçmen daha kolay olacak. Ondan sonraki aşamada şu. Nefesini burnundan vermen gerekiyor. Evet, konuya geldik. Şimdi çoğunuz şunu söylüyorsunuz bana. Hocam sen tamam bunu anlattın ama zaten bizim yapamadığımız bu. Biz bunu yapamıyoruz. Arkadaşlar hepiniz burnunuzu temizliyorsunuzdur. Yani herkes lavaboda hınkırıyordur, burnunu temizliyordur, peçeteye hınkırıyordur. Yani sen hınkırma refleksini gösterebiliyorsan suyun içinde nefes verme egzersizinde çok kolay bir şekilde yapabilirsin. Bu tamamen psikolojik bir şekilde senin yapamamandan kaynaklı. Burnundan nefesini verirsen eğer hiçbir sıkıntı yaşamadan yüzmeyi kolay bir şekilde ilerletebilirsin. İsterseniz bir göstereyim nasıl veriyoruz. Aldım ağzımdan, veriyorum burnumdan. Bak buraya.
En önemli nokta şu, sudan çıkar çıkmaz ağzından nefes alman gerekiyor. Birçok kişi şu hatayı da yapıyor. Tamam, burnumdan veriyorum ama ben yine de su yutuyorum. Burnuma yine de su kaçıyor. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Nefesini veriyorsun. Çıktın, yapıyorsun. Yine burnundan nefes aldığın için su yutuyorsun sen. O yüzden şunu yapman gerekiyor. Burnundan veriyorsun. Hemen çıkıp ağzından nefes alman gerekiyor. Ondan sonra şunu yapabilirsin. Buradaki bekleyen suyu gönderebilirsin. Yani senin burnunda burada su bekliyor. Sen onu burnundan nefes alarak içine çekiyorsun. Arkadaşlar konu bu kadar basit. İlk önce nefesini tut. Ondan sonra nefesini vermeye başla. İlerlettin, ağzından da verebilirsin. Son bir e, içeriği bitirmeden önce su altında nefesleri bir gösterelim size. İkinci basamağı. Çık ağzından nefes al. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.